TASADDUK Derneği olarak mazlum coğrafya Afrika'dan selamun aleyküm. TASADDUK Derneği olarak Afrika'da yetimlerimizin, talebe kardeşlerimizin sesi olmaya devam ediyoruz. Bugün buradaki kardeşlerimizle beraber İlkim Kalkan kardeşimiz için akika kurbanı keseceğiz. Ya Rabbi, hayırseverlerimizin yapmış olduğu hayır hürmetine, kardeşlerimizin hürmetine, İlkim kardeşimize sağlıklı, sıhhatli, bol ibadetli, huzurlu, mutlu, uzun ömürler nasip eyle. Onu saliha kullarından eyle. Kur'an-ı Kerim'in ilminden, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden kendisini ayırma. Şimdi kardeşlerimizle İlkim kardeşimiz için dua edeceğiz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Amin, amin. Almış olduğum vekalet doğrultusunda İlkim Kalkan akika kurbanını kesmek için seni vekil tayin ettim. Kabul ettin mi?
Evet.
Bismillah. Bismillah, Allahu Ekber. Mevlam makbul buyursun.